Ama bir bardak sadece 130 litre su var. Bu yüzden çay içmemiz daha uygun olur. Ve şimdi arkadaşlar çalışma Şöyle gördüğünüz suların dışında her şeyin içinde gizli olan suları araştırdık. Bir kitapta ne kadar çok su harcandığını düşünüp bu yüzden kitaplarımızı değiş tokuş ederek, takas yaparak daha az su harcanmasını sağlayabiliriz.
Ya da banyoya girdiğimizde suyu boşu boşuna harcamak yerine bazı insanlar banyoda çok çok fazla duruyor ya da banyoda suyun altında şarkı söylüyorlar.
Yani görünen suları değil de görünmeyen suları arayan kişilerdir. Mesela bir kahve burada su bulunuyor, dışarıda o su bulunuyor. Biz bir yıldır bunun için uğraşıyoruz. Ne soracağız? Belediyenin bir yağmur suyu fıçısı var mı? Bence olsa çok iyi olur çünkü yağmur suları bitkileri daha sağlıklı. Ve bu şekilde suyumuzu da daha tasarruflu kullanmış oluruz.
Ağaç yoksa toprak yok. Toprak yoksa su yok.
Belediyesine geldik. Onlara broşürlerimizden dağıttık ve tuvalete astık.